Tekrar alıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk göze çarpan ilk bakışta ortadaki granitin tek parça e, bir materyal olduğunu görüyoruz ve diğerlerinden farklı onun yapısı. İçeride camide de birkaç Baalbek'ten geldiğini söylediğiniz sütunlar da aynı granitten yapılmış. Etrafındakiler bildiğimiz e, yumuşak tarzdaki mermerlerden ama çok farklı taşlar var burada. E, yani günümüzde hala devam etmekte olan taşlar da var. Hiç görmediğimiz taşlar da var. Şu özellikle yeşil olanlar e, Topkapı Sarayı'nda da var, Sultanahmet Camii'nde de var. Burada da sıkça gördüğümüz bir taş. E, resmen bir renk şöleni yapılmış ama herhalde hepsinin ayrı bir anlamı vardır kendince. Özellikle şu bordo ortadaki yuvarlak olanlar e, çok özel taşlar. Mesela şu ileride köşede şu an benim bildiğim kadarıyla İspanya'da çıkan bir granit var. yüzde doksan ona benziyor. Belki ondandır. Ee, çok değerli yine oniksler var aralarda. Şuralarda pembe bordolu oniksler var. Yani bu taşlar hala günümüzde de çok değerli, çok zor madenlerdir. O zamanlarda böyle alınıp işlenmesi daha da değerli diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim.